Anestezinin olmadığı bir ameliyat ya da en ufak bir diş çekimi dahi düşünülemez. Peki, bizi yoğun bir acı çekmekten kurtaran anestezinin keşfinden önce bu insanlar ne yapıyordu? Anestezi olmadan cerrahi bir işlem yaptırmayı düşünmek imkansız. Ancak geçmişte yaşayan insanlar buna mecbur kalıyordu. Anestezinin keşfi 19. yüzyıla dayanıyor. Bu keşiften önce insanların bayılacak noktaya geldiği acılar çektikleri ise tamamen bir uydurma. Daha geçmiş yıllarda da doktorlar hastalarının acısını hafifletecek yöntemler üretmeyi başarmış. 3500 yıl öncesine kadar Mısırlılar afyon bazlı karışımları acıyı hafifletmek için kullanıyordu. Afyon, halen acı gidermeyi sağlayan güçlü bir kaynak olarak kullanılıyor. Antik Yunanistan'daki fizikçiler de acıyı hafifletmek için içeriğinde salisilik asit bulunan söğüt kabuğunu kullanıyordu. Salisilik asit, aynı zamanda aspirinin aktif içeriklerinden birisi. Romalılar ise adamotu ve güzelavrat otu kullanıyordu. Bitkisel tedaviler etkiliydi ancak kendince tehlikeleri de vardı. Aşırı az doz hastaların acısını dindirmezdi, fakat aşırı doz da bilincin kapanması ve ölümle ile sonuçlanabilirdi. Ayrıca, maalesef çoğu hasta afyona bağımlı bir hale bile gelmiş. Ortaya çıkan bu problemler, insanları bu karışımları kullanabilmenin daha güvenli bir yolunu bulmaya yöneltmiş. İçeriklerin aktif rolleri tespit edilerek ve kontrollü dozları dikkatlice ayarlayarak hastalara vermişler. Bu sayede, hastalar olabildiğince en acısız bir şekilde bu işlemleri atlatmayı başarmış. Elbette bizler bugün anesteziye sahip olduğumuz için çok şanslıyız.